Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Bugün istediğiniz bir şey yapıyoruz. Durmadan Twitch yayınlarında, diğer yayınlarda abi işte lahmacun mu, dürüm mü? Abi şu mu, bu mu? Halik abi mi, Emir mi? Hangisini daha çok seviyorsunuz diyordunuz. Tabii ki de ikisini de sevmiyorum. Tavuklu pilavı daha çok seviyorum. Arkadaşlar bugün üçümüz Halik, Emir'le birlikte farklı bir konsept yapacağız. Bugün biraz karnınız acıkabilir. Ama benim gırtlak zevkime güvenin abi. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Hemen yayın akışımızı değiştirelim. Bugün abi arkadaşlar bu arada hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Bulduk, merhabalar.
Bugünkü yarışmamız tamam mı?
Eyvallah hocam, hoş bulduk.
Yemek yarışması olacak abicim. Hangisini seçiyoruz? Enleri seçiyoruz bugün. Şimdi hocam ilk şey tavuklu pilav mı kuzu incik mi? Emir.
Abi şimdi şöyle kuzu incik tabii ki de ama tavuklu pilavın burada elenmesi kötü oldu.
Tamam. Kötü olur. E, Halik.
Birkaç tur daha gitmesi lazım. Ben kuzu incik diyorum.
Yani şimdi hocam baktığımız zaman zaten kuzuyla olan bir yemeğin kötü olma ihtimali yok. O yüzden ben de kuzu incik diyorum ya.
Kuzu incik mi diyorsun kardeşim? Hepiniz yanıldınız. Tavuklu pilav tabii ki de arkadaşlar.
Hayda.
Şimdi hocam şöyle kuzu incik tabii ki de et yani, anladın mı? Et oldu mu lop lop. Biz Türk milleti yeriz.
Yani o yüzden zaten.
Yani.
Sıkıntı yok ama o tavuklu pilavı da unutmayın be hocam. Her okuldan çıktığınız zaman yerdik eskiden.
Ya şimdi hocam şöyle
Ama hangisi tadı daha güzel? Paran olmadığı için tavuklu pilav yiyorsun.
Hangisi daha güzel? Kuzu incik. O da doğru. Hocam şu an canım ne çekti dersen
Paran olmadığı için tavuklu pilav yiyorsun.
yani.
canım tavuklu pilav çekti ama ben de kuzu incik derim tabii ki de.
Kuzu incik, kuzu incik.
Şimdi şunu hocam böyle ağzına atıp lak diye çektiğini düşün.
Bas.
<laughs> Evet arkadaşlar devam. Kuzu incik. Okey. Gençler ooo lahmacun mu etli wrap? Etli wrap ne lan?
Etli o ne lan?
O çok güzel
O ne lan?
Lahmacun
biliyorsunuz mu?
Hocam bu
kardeşim, Allah Allah.
Çok güzel.
arada güzel. Ben de yedim. Hocam bu arada
Tost makinesinde et basın ama lahmacun tabii ki de.
cidden çok güzel. Tabii ki de lahmacun hocam. Şimdi lahmacunda şöyle bir özellik var abi.
Lahmacun yerine bir şey tutmaz kolay kolay.
Şimdi bunu yayınlarda hep Halik soruyorlar, tamam mı? Abi diyor lahmacun mu dürüm mü diyor mesela falan. Şimdi bu da biraz dürüme benzediği için. Etli wrap'i ben yani işte ama o da yenir.
Evet, dönere benziyor.
O da güzel bir şey. Ama hocam lahmacundan on tane oturup yersin abi.
Ya lahmacun aynen.
Lahmacun şimdi. Evet. Oo hocam.
İskender abi, net İskender.
İskender mi mantı mı? Hadi buyur buradan ye.
İskender ya. Et ya.
Abi İskender ya.
Hocam bir şey diyeceğim.
Ya şimdi hep etten gidiyoruz biz bu arada. Bayağı et.
Hocam dalga mı geçiyorsunuz?
Vallahi İskender.
Mantı. Ma Ulan mantı varken İskender mi denir?
Hocam İskender Allah aşkına İskender'i ne zaman yedin en son hocam sen? Tadını unutmuşsun ha.
Reis ben sana şöyle söyleyeyim. Ben İskender'i severim ama her yerde yemem hocam.
<chuckles>
Yani İskender'e bak, doğru mu hocam bu Emir'cim? İskender'i her yerde yapamıyorlar hocam.
Tabii her yerde yenmez. İskender'i Bursa'da yiyeceksin. Başka yerde yemeyeceksin.
Ha, yok dört K İskendercisi, yok iki K İskendercisi falan var. Hocam ben sana bir şey söyleyeyim.
Yok, Bursa'da yiyeceksin.
Ya Bursa'da eyvallah inşallah biz de yemek gideceğiz ama hocam bence mantı. Net mantı.
Ya da mantı yap. Öbür tur zaten mantı elenir her türlü.
Hocam ama neden bak şunun argümanını söyleyeyim reis.
Senin karşısına kim gelirse.
İskender'de şimdi eti yiyorsun ya. Hani mesela kuzu incik mi İskender dese kuzu incik derim. O löpet. Bu kağıt gibi hocam, bu et olduğu için döner gibi zaten. Ama mantı hocam.
Ya bu döner gibi ama e, tadı çok güzel.
Hocam.
Onun İskender sosu güzel zaten.
Tamam iki ve bir olduğu için İskender diyorum. Arkadaşlar lütfen yoruma yazın. İskender mi mantı? Bence mantı abi. Mantının tadını daha çok ala ala yiyorsun abi.
Tamam hadi.
Allah hocam istersen mantı de.
Bakarız yorumlarda.
Neyse tamam.
Bakarız yorumlarda.
İskender diyoruz tamam kardeşim. Haydi.
Madımak mı batım.
Madımak mı?
Aha.
Hocam ikisini de yemedim.
Bir dakika hocam, bu bat dediğimiz olay şimdi bizim, ben aslen Tokatlıyım ya.
Biliyor musun? Hı.
Orada yapılır. Ee, şöyle söyleyeyim, bu bat dediğimiz olay böyle aslında çok da lezzetli bir şey değil.
Abi.
Ben hani madımak da değil gerçi. Çok arada kaldım ya.
Madımak da çok kötü bir şey ya. Ben sadece madımağı biliyorum batı
Ben sana şöyle söyleyeyim.
Vallahi
İkisini de yemedim Halik. Sen beti mi yedin abi?
ben bu ben batı bat bat.
Bat mı? Nasıl okunuyor? Bet mi? <laughs> Bat.
Ne be yok İngiliz
Hocam.
Neyse seç.
adam sokağın yemeği anasını İngilizce okuma ne gerek var?
<laughs> Hocam. Dur bir dakika. Kral ben görüntü olarak görüntü olarak söylediğime göre yani bu kötü abi.
Seç zaten öbür türlü elenecek her türlü seçtiğin.
Kötü gözüküyor ama bu daha bana yakın.
Kötü kötü kötü.
Burada bat deyip geçelim bence. Ekmekle
Bat deyip geçelim.
Geç geç.
güzel oluyor çünkü.
Tamam. Evet evet o güzele benziyor.
Zaten öbür tur elenecek zaten.
Oy hocam.
Kuymak abi kuymak.
Abi kuymak gözünü seveyim.
İkisini de seviyorum. Ablanız görse
Ben de severim de.
Ama kuymak abi.
şimdi kafayı yer. Hocam ben ikisini de seviyorum ama kesinlikle kuymak.
Kuymak kuymak.
Hele o arkadaşlar şimdi ben burada bir Karadenizli olarak şimdi devreye bir
Kuymak abi.
O bir uzuyor böyle şor.
gireyim. Arkadaşlar kolot peyniri, bir de bunun özel Trabzon tereyağısına yapacağım. Öyle marketteki tereyağdan olmuyor bu. Bir de o tereyağı böyle arkadaşlar ben güzel yaparım. Şöyle hafif kısık bırakıyorsun, o tereyağı alttan yukarı çıkıyor. Yukarı çıkmazsa bu kuymak kuymağa benzemez. Güzel tabii ki de kuymak reis.
Tabii ki aynen.
Abi.
Kol böreği merci.
<laughs> Kol böreği Halik.
Hayda. Hocam
Hocam.
Şimdi mercimek çorbasının yapıldığı yer çok önemli bu arada.
gibi soru geldi şimdi.
Mercimek çorbası güzel bir yerde yapılırsa çok güzel oluyor.
Evet. Şimdi lokanta usulü mü? Lokanta usulü mü?
Aynen. O soslu oluyor böyle çok.
Nedir?
Ya bir dakika arada kaldım ha.
Aynen. Ben mercimek diyeceğim. Size kalmış şimdi. Ben mercimekten yana oyumu kullanıyorum.
Hocam şimdi bir dakika. Burada az bir duracağım. Ee, bence de mercimek çorbası hocam.
Bir de hastayım ya canım mercimek çek.
Benim de boğazım kötü o yüzden.
Çünkü e, ben de yemek bölümlerinde hocam çorbacıyım.
O yüzden o da mercimek.
Yani net mercimek.
Evet.
Bir de bunu hocam unla kavurup yapıyorlar böyle.
Mercimek mercimek.
Tam lokanta usulü efsane oluyor.
Aynen soslu moslu oluyor bir şey oluyor güzel oluyor.
Aynen devam.
Pilav mı ya?
Evet.
Yağlama abi yağlama.
Hayda.
Hocam.
Abi şimdi bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Yağlama mükemmel bir şey. Bir kere yedim.
Yağlama dediğin şeyi ama güzel normalde güzel de yağlama da ağır be. Vallahi pilav ağır geliyor böyle şu an var ya.
Aa, hayatımda bir kere yağlama yedim.
Hocam bu
Çok mu güzel?
Yani bayağı iyiydi.
çok Kayseri'ydi değil mi? Yağlama.
Kayseri yağlaması.
Kayseri yağlaması.
Aynen.
Hocam şöyle.
Böyle yağlı yağlı et akıyor. Üstünde yoğurt var. Uf.
Evet, evet biliyorum. Onu böyle çatallan değil mi?
Ağır bir yemek ama.
Böyle yapıp yapıp yiyorsun.
Aynen çatal alıp döndürüyorsun. Bir kere yedim çok güzeldi.
Ya şimdi şöyle hocam pilav e, olmazsa olmaz Türk mutfağı.
Pilav klasik ya ama her yer herkes ama pilav ya ne kadar lezzetli olabilir ki pilav anladın mı?
Şimdi benim karşıma koysan ben yağlama yerim. Halik.
Tabii.
Hocam ben pilav diyorum ya.
Ben pilavı alıp yağlamanın içine koyup yerim.
<laughs> Hocam yağlama.
<laughs> O da olabilir de.
Halik ne diyorsun hocam?
Ya ben hocam pilav diyorum ya. Yağlama çok ağır geldi bana şu an.
Tamam ikiye bir
Bakınca böyle.
Harika abi yoğurtla güzel oluyor.
yağlama hocam. ikiye bir abi yağlama. Evet menemen mi Adana?
Vallahi yemedik ki ne bilelim.
Hocam ikisi de çok ayrı bir
Kebap kebap
Aa,
şey şimdi.
kebap kebap.
abi şimdi çok zor da hani Adana kebabı alır.
Hocam şimdi buna menemen... Lan neresi zor? Buna menemen dersek de hocam valla ayıp olur.
Adana kebabı.
Net Adana kebabı
Allah
Küfür ederler hocam küfür
hocam.
kebap ya.
ederler.
Net kebap.
Güzel bir yerde yenilen kebap
Aynen.
<laughs> Aynen öyle.
gibisi yok.
Iıı, hocam direkt et döner.
Bu ne lan?
Direkt
Abi et döner var
Ya
et döner.
la döner.
ben dolmayı severim, midyeyi severim ama et midye
Ya şimdi dönerin yanında da duramaz şimdi. Midye
Hocam ben...
yani
tamam midye yerini bilsin kardeşim Allah Allah.
Reis bak ben burada bir parantez açmak istiyorum. Şimdi sen midye yiyor mu Emir?
yiyorum yiyorum.
Halik sen yiyor mu?
Çok nadir yani çok nadir.
Çok nadir. Tamam hocam şöyle söyleyeyim, ben ağzıma dahi sürmem midyeyi. Yani eğer sürseydim de et döner. Sen et döner mi diyorsun Halik?
Tabii tabii et döner diyorum.
Emir?
Ben de döner diyorum. Ben de et döner diyorum.
Et döner. Hocam bu
Hepimiz.
Gerek yok konuşmaya.
midyeyi nasıl yiyorlar ya? Hocam midem bulanmıyor mu?
Ben çok seviyorum. Ben çok seviyorum.
Bu ne abi?
Yok, mükemmel.
Hocam hatırlasana ben bir yemiştim senin yanında. Aslında tadı güzel.
Yok abi ya.
Mükemmel bir şey.
Yemem abicim, bu ne arkadaşlar? Yemeyin ya böyle şeyler. Ne oldu belli değil. İçinde böcek möcek vardır.
Yok yok, yenir.
Hocam.
Oo, böcek böcek çok iyi.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar yemeyin bu arada. Cidden midye çok sıkıntılı arkadaşlar. Yani midye yemeyin caiz değil zaten.
Güzel bir yerden yiyin. Ba- bazı yapılan bazı yerler kanalizasyondan getiriyorlar.
İçi full böcek. Arkadaşlar.
O yüzden kötü oluyor.
Kanalizasyonun içinde.
Ya hay o şeyden biraz da hayvan şimdi o tamamen içinde bağırsağını da yiyorsun, beynini de yiyorsun hayvanın.
<laughs>
Oh, mis mis. <chuckles>
Hocam şöyle İskender konusunda mesela daha demin
Her şeyini yediğin için.
Ya et döner be abi.
ikilemi bak, et döner abi net.
Hiç gerek yok konuşmaya bile.
Löp, hiç konuşmaya gerek yok.
Bas geç ya.
Et döner abi hiç.
Konya'da da yemiştim, çok güzeldi.
Aynen.
Özel yerden yiyeceğim. Aha.
Lazanya mı?
Sarma abi. Lazanya ne ya? Sarmaya bas geç.
Sarma mı lazanya mı hocam?
Abi sarma ya. Ya şimdi lazanyayı ben
Hocam şimdi sen
Lazanya
bir, birkaç kez yedim.
to- bir dakika, Halik Tokatlı. Halik'cim sen konuş.
Hı. Hocam şimdi şöyle söyleyeyim. Ben lazanyayı bir iki kez yedim. Çok öyle tadını da çok hatırlamıyorum da.
ben dedim öyle pek bir özelliği yok.
Ben yemedim.
Makarna.
Yani öyle eks- ekstrem bir şeydi.
Kıymalı makarna.
Ha, aynen aynen. Hamur almışlar, makarna yapıp üzerine sos mos bir şey yapmışlar. Ya sarmanın yerini tutmaz hocam.
Aynen sarma ya.
Tutmaz değil mi? Bence de.
Kıymalı makarnayı fırına at. Aynı şey Fatih abi.
Bir de sarmada şöyle bir şey var hocam. Evdesindir arkadaşlar. Yaşayan vardır böyle, annen yapmıştır. Böyle tam böyle Fortnite'da oyun bulurken gidersin böyle tok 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 iki tane atarsın. Sonra oturursun gider bir daha atarsın.
Değil mi? Dondurma kutusundan çıkar.
Yani lazanya anca bir tane. Buradan Tokat'a selam olsun. Halik benim yaprak sponsorum. Teşekkür ederim Halik'cim.
Eyvallah eyvallah.
Devam. Evet sarmayı da geç.
Bu ne abi?
Oy!
Tantuni kumpir.
Bak bu kapışır.
Oo.
Abi şimdi niye böyle yapıyor bu ya?
Abi bu kapışır. Bu final ikilisi resmen ama ben tantuni'den yana.
Evet. Tantuni derim ben de. Abi et var
Ben
Ben de tantuni.
ya.
kumpir derim abi. Ama daha deminki wrap'e döndü hocam iş.
Et abi et.
Wrap'a mı? Wrap miydi?
Ama bu tantuni farklı bir rapten ya.
Ya şey oldu.
Ama hocam şimdi hayır, burada sizle kapışırım.
Vejetaryenlerle etoburlar <laughs>
Arkadaşlar daha demin mantıda da bunlara karşı kapıştım. Onu yazın. Hocam net kumpir bence.
Fikrimizi değiştirmeye çalışacağım.
Bak argümanımı söyleyeyim, siz de söyleyin. Niye? Hocam şimdi bir.
Öyle.
Hocam şimdi tantuni dediğin şey evet e, tadı inanılmaz güzel. Ama e, tamam mükemmel bir şey ama hani gene o dürüm sıfatına giriyor.
Mükemmel bir şey.
Ama kumpirde hocam üstüne koyulan malzemeler daha çok çekmiyor mu? Amerikan salatası, turşu, ketçap, patates.
Ama şimdi şöyle en lezzetliyi soruyor sana. Şu an lezzet olarak bence tantuni ya.
Hocam ya şimdi şöyle aynen.
Daha lezzetli. Hem böyle biberi,
Lezzet
Ha, lezzet olarak evet.
soğanı ama zaten konu content o zaten.
hem lezzet olarak hem doyuruculuk olarak.
Content lezzet.
Tamam doğru doğru.
O yüzden
Lezzet olarak doğru. Tantuni bence de.
tantuni.
Sonuçta bu bir patates yani. Hani haşlayıp.
Yoksa kumpir de güzel bak.
Yani oğlum ne kadar güzel bir kumpir.
Tamam. Doğru. O açıdan doğru abi.
Bu ne abi?
Evet. Perde pilavı çerke yediniz mi?
Perde pilavını.
Hocam ben perde pilavı yedim de Çerkez tavuğu hiç yemedim.
Ben perde pilavı diyorum. Ben de yemedim Çerkez tavuğunu.
Şöyle söyleyeyim. Ben ikisini de yedim. Ne zaman yedim? Der Dershanede bir arkadaşımız vardı bizim.
O zaman sen seç o zaman. Bir seçmedim.
Tamam mı? Çerkez tavuğu yapmıştı. Bir arkadaş da perde pilavı yapmıştı. Ben de o zaman hatta ablama yaptırmıştım.
O
Bir şey yok, annem mi ne yapmıştı? Kurabiye gibi bir şey. Hocam şöyle perde pilavını ben hiç beğenmemiştim. Allah günah yazmasın. Ama Çerkez tavuğu biraz daha iyiydi. Niye? Daha böyle yoğurtlu falan ya.
Ben Çerkez tavuğu yemedim bilmiyorum.
Evet. Bilmiyorum. Yani yiyen var mı?
Sen seç o zaman ya. Sen de yediysen ikisini de.
Hocam Çerkez tavuğu bence.
Aynen hocam bence sen seç bunu.
Abi zaten öbür türlü elenecek büyük ihtimalle o.
Çerkez tavuğu daha güzel.
Sen devam et.
Tamam devam.
Öbür türlü elenecek büyük ihtimalle.
Abi tavuk diye ben de Çerkez tavuğu derdim ama sırf tavuk diye.
<laughs>
Çöker. Çıtır mantı ne lan?
Oo. Hocam çıtır mantıyı ben yedim. Daha doğrusu ablamla bir kere yemiş. O yiyordu, ben bir tadına bakmıştım. Çok beğenmiştim.
Çıtır
Çıtır, ben
Çökert.
mantı nasıl oluyor?
çökertme kebabı ama
Şöyle bence de çökertme. Çökertme kebabını da yanlış hatırlamıyorsam bir ablam yapmıştı bir ara.
ben yedim çok, biz yaptık bir kere, çok güzel oldu.
Evet çok güzel oluyor. Patates kızartmasının üstüne yoğurtlayıp eti koyuyorsun falan.
Böyle ip ince, patatesleri ip ince kesmen lazım filan.
Aynen ip ince kesmen gerekiyor.
Ya ben bunu çökertme kebabını hocam bir lokantada yemiştim birkaç kez.
Halik sence görüntü olarak?
Oradan hatırlıyorum da çıtır mantıyı hiç yemedim.
Halik de zenginmiş ha.
Abi, hocam bırak.
Abi lokanta biz kendimiz yapıyoruz.
<laughs> Biz kendimiz yapıyoruz.
Patron ısmarlıyordu ve çalışıyorduk o ara.
Al. <laughs> Hocam bence de çökertme.
Çökertme kebabı ya. Ben çökertme kebabı diyorum.
Çökertme kebabı bas bas.
Net çökertme kebabı. Evet.
Çok zor olacak, final kim kalacak acaba?
Evet. Kısır mı? Testi kebabı. Hocam
Ya kebaplar da bizi zorluyor
Testi kebabı ya.
Hocam siz de direkt ete gidiyorsunuz ha.
ha.
Testi kebabı.
<chuckles> Ya ama hocam bunu yapmasını bilirse test kebabını inanılmaz oluyor.
Ama hem zahmetli hem de ama kısır ne kadar güzel olur ki yani.
Çok zahmetli.
O gene kumpir olayına döndü.
Evet, testi kebabı ya.
<chuckles>
Hocam ben kısırı çok severim.
<chuckles>
Ben çok yemek ayırt etmem. Bir brokoli falan sevmem. Ama kısır cidden çok güzel ya. Nar ekşisini koyacaksın. Üstüne limonu.
İyi hadi bu sefer kısır olsun senin.
Çiğ köfteyi hatırlatıyor bana ya
Evet.
Bu
Ya
kısır yerken.
sefer kısır olsun bari hadi.
bence de testi kebap. Yok hocam testi kebap.
Ha, tamam hadi tamam.
Testi
Testi kebabı bas.
Ya lezzet olarak testi kebabı demezsek yazıklar olsun.
kebabı ya.
Ayıp olur.
Söverler hocam bize. Bu ne abi?
Hocam acıktım.
Su böreği mi hünkâr beğendi mi?
Oo, ikisini de aşırı beğeniyorum.
Ben patlıcan sevmediğim için patlıcan sevmediğim için hünkâr beğendi yemiyorum ben.
Aşırı beğeniyorum.
Su böreği.
Halik.
Abi ben Hünkar beğendi derim.
Fatih abiye kaldı.
Hocam şimdi şöyle. Ben Hünkar beğendiği aşırı severim ve biz ablanızla da bu patlıcan şeyini çok severiz.
Hayda.
Beğendi. Mesela şeye falan gittiğim zaman da hocam işte böyle tavuk yemeye falan gittiğim zaman hep ben beğendili alırım yani düşün.
Ben o beğendisini beğenmiyorum.
Ama su böreği güzel yerden yapılırsa yağı o biraz daha ıslak olur böyle. Peyniri de
Aynen, dünyanın en iyi böreği oluyor.
Aynen.
özel peynirdir. Lor'un özel peyniri.
Uzuyor böyle filan.
Ee, yani aslında su böreği de lezzetli.
Ya hocam şimdi bak ben şeyde çalıştım ya, kafede çalıştım ya bir dönem.
Ya Halik abi sen ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Ya su böreğinin tadını gerçekten iyi biliyorum da ya bir yerden sonra bayıyor artık. Hünkar bende et var ya.
Ulan
Et oldu
Oğlum bir yerden sonra her yemek bayar.
et var da patlıcan var içinde ya.
ya o çok hızlı bayıyor ya. Abi patlıcan güzel
Patlıcan nasıl güzel olur ki?
Kanka bence su böreği gibi.
oluyor lan.
Sana kalmış Fatih abi. Ben su böreği diyorum.
Tad olarak.
Hocam sana kaldı aynen.
Bas
Sen
Bence hocam
bakalım neye basacaksın?
eşitleyeceksin.
su böreği abi. Bence tad olarak su böreği o tereyağının.
Ya işte Halik abi. Pizza mı ıslak hamburger? Pizza ya.
Oo.
Pizza.
Abi pizza bunun sorusu mu sorulur ya?
Hocam bu arada lezzet soruyor. Bence ıslak hamburger daha lezzetli hocam.
Yani lezzet olarak bence pizza daha lezzetli. Islak hamburger bildiğin köfteyle domates sosu
Abi pizza gözünü seveyim.
Hocam
içine ekmek koymuşlar gibi bir şey yani.
ya güzel yerden yapılıyorsa abi
Okul kantininde yiyorduk biz bunları ya.
Bilmiyorum, ben sadece bir tane ıslak hamburger yedim hayatımda.
ıslak hamburgerin tanesi.
Fatih'te bir yerde yedim.
Ben Kadıköy'de yedim abi. Ablamla Kadıköy'e gittik. Bir yer bana söyledi. Marka ismi vermeyeyim. Çok güzeldi. Oturduk. Anasını bir tanesi otuz liraydı. Şu an herhalde kırk beş elli beş olmuştur.
Abi harbiden ya çok aşırı güzeldi. Pizzada şöyle bir şey var bence. Katılır mısınız bilmem.
Annem çok güzel yapıyor benim pizzayı.
Heh, ona geleceğim. Hocam pizza evde yapıldığı zaman bence daha güzel oluyor. Islak böyle daha.
Aynen.
Mesela hocam dışarıdan aldığımız pizzalar kardeşlerim. Şimdi herkes mutlaka yemiştir gençler. Söylemişsinizdir illa zıkkım sepeti nokta com'dan.
Kuru oluyor.
Şimdi e, kuru olanları ben hiç sevmiyorum hocam pizzada ya. Kuru böyle kalın hamur. İnce hamur alabiliyorsun ama bence pizzayı evde yapıyorsan pizza derim. Çünkü evdeki pizza daha güzel.
Pizza ya. En lezzetli. Yani yediğin en lezzetli hâlini düşüneceksin. O zaman pizza bence.
Yani ıslak hamburger de şimdi bak güzel gitti. Ben genellikle böyle...
Bilmiyorum, ben bir tane yedim. Bir kere yedim hayatımda sadece.
Demek ki sizde şöyle bir şey var mı hocam? Çok merak ediyorum Halik. Böyle yemeklerde ıslak olan şeyleri ben daha çok seviyorum.
Ne hocam?
Akışkan ve ıs- ıslak.
Hocam ben onu pasta kekte falan seviyorum. Biraz daha
Aslı kek
Mesela bak onu da
hani yaş pasta, kek.
de aynen, ben de öyle.
Ama yemekte ıslak hamburger ya ben bir kere yedim onu da pizzayla ben versus attırmam ikisini yani.
ben seviyorum. Mesela neyi örnek vereyim kral biliyor musun? Şimdi ben de çok yemek yaptığım için seviyorum arkadaşlar ben yemek yapmayı. İkinci kanalda zaten aga yemek yapma videosu yapacağım. Hocam şöyle ee, mesela makarnayı kuru çok sevmiyorum.
Ha, mantıklı.
Hafif böyle suyuyla şey yapıyorum ben. Daha ıslak böyle, anladın mı? Bilmiyorum ama pizza.
Bilmiyorum, ben yapmıyorum. Pizza ya, bas geç.
Bence de pizza daha popüler.
Pizza daha böyle aynen. Ya ben bilmiyorum pizza derim ya.
Aynen. Tamam hocam pizza dedim.
Bas abi. Hadi
Ne olacak hocam
Çünkü bir sürü çeşidi
bakalım şimdi
şimdi?
var pizzanın zaten.
asıl elemeler geldi. Lahmacun Batman. Lahmacuna bas abi. Batı zaten.
Lahmacun tabii. O lahmacun abi.
Bu ne hocam şimdi?
Batı şimdi devam ediyor işte. Final,
Finallere geliyoruz yavaş yavaş.
Ha, lahmacun. Net lahmacun.
finali seçeceğiz. Hızlı hızlı geçelim isterseniz.
Tamam. Sarma.
Sarma, sarma.
Sarma sarm
Ama tantuni dedi. Oo bu büyük bir sarma.
Ama sarma var. Tantuni çok iyi ama bence finale kalabilirdi yani.
sarma dedi diyelim buraya.
Oha hocam bence
Bence
Adana abi
Adana.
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 Adana. Net Adana. Izgara olduğu için Adana.
Acılı böyle.
Pizza.
Pizza.
Pizza, Çerkez tavuğu değil.
Eyvah eyvah.
Testi kebabı.
Sulu ve testi kebabı.
Aa, testi net testi.
Testi kebabı.
<laughs> Hocam iyiymiş lan.
Oo, ben yağlama alıyorum.
Et döner abi.
Ben yağlama diyorum.
Bence de yağlama. Bence de yağlama hocam. Daha lezzetli kıyma, yağ, yoğurt.
Hem de böyle şeyli yoğurtlu mo ha.
Evet. Bence yağlama.
Gerçi onda da et var. Doğru. <laughs> Devam et. Bu ne abi İskender?
Ay kuymak hocam.
Hayda.
Uy.
Ulan
Kuymak
Net kuymak derim.
ben
de kuymak de. Kuymak kuymak.
Net kuymak. Net net.
Halik abi konuşmasın bile.
ben, İs- ben İskender derdim var ya.
Hiç kuymak yememiş.
Yedim ya kuymak dedim de.
Net kuymak. Hocam.
Çökertme kebabı.
Çökertme abi.
Evet ağır
Tamam.
Ben.
basıyor.
Çorba çorbalığını bilsin arkadaş.
<chuckles> Çok çok o kadar da değil.
Ne oldu şimdi? Ha son.
Lahmacun. Şu
Lahmacun.
Lahmacun hocam.
an çeyrek finaldeyiz.
Lahmacun net.
Kuymak.
Pizza kuymak kuymak derim buna ben.
Ku Hocam ben net kuymak derim. Kusura bakmayın.
Kuymak bas bas.
Aa,
Adana.
Adana Adana.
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 Benim en sevdiğim kebap Adana olabilir ya.
Oğlum.
Of, çok zor.
Oy.
Allah.
Ülkemizin iki güzide yemeği.
<laughs>
<chuckles> Vallahi başka bir şey yok abi.
Kanka bence sarma.
Sarma derim ben.
Reis sarma bence.
Ben yağlama diyecektim. Neyse hadi ikiniz ikiye bir kaybettiniz.
Ben ben sarma diyorum.
Abi sen de yağlamayı ne yağladın be?
Ben yağlama çok seviyorum.
Ne ya? <laughs> Aynen ha yağlıya yağ.
Hadi hadi şimdi seçin hadi.
Lahmacun. Net.
Hayda.
Net. Hocam sen de Tokatlısın.
Lahmacun lahmacun.
Yaprağını savunacak kadar yani.
Abi anne baba beni affet hocam. <chuckles> Lahmacunu seçeceğim hemen de.
Babam. Hocam Sagopa beni affetti dinleyeceğiz şimdi.
Lahmacun.
Dedem beni affetsin abi.
Lahmacun.
Deden.
Hocam Adana net net net
Adana ya abi. Kuymak buraya kadar iyi geldi.
Hocam Adana tamam kuymak.
net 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 Adana.
Çeyrek finalde, şey, yarı finalde kuymak elendi.
Abi kuymak kalsın Karadeniz'de.
Şimdi hadi bakalım en iyisi.
Evet.
Final.
Abi Adana, Adana.
Şimdi bu sefer herkese soruyorum arkadaşlar. Birazdan karar vereceğiz. Adana mı lahmacun mu? Bunu mutlaka yazın.
Şimdi lahmacun çıtır çıtır.
Ee, şimdi burada bir konuşalım bir üç dakika.
Tamam hocam. Şöyle
Emir söyle hocam.
Bak
yapalım hocam. Ha, Emir
Argümanlarını Emir
lahmacun
söylesin.
söylesin.
çıtır çıtır oluyor. Ve eğer içine böyle soğanı kök gerçekten her şeyi oranında yaptılarsa lahmacun çok güzel oluyor. Ama ve lakin karşısında Adana gibi etken var.
Adana var. Bir de hocam Counter'da durmadan bize kebap kebabi kebabi diyorlar.
Aynen. Kebap, ben kebaptan yana oyumu kullanıyorum.
Yani ünlü abi.
Elimi kebaptan yana kaldırıyorum.
Tamam.
Şimdi hocam ben de şöyle söyleyeyim. Seninle iki bin on sekizin son çeyreği dediğimiz Adana kebabını hatırla. Hatırlar. Gelmiştim ya böyle.
Evet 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 evet.
Bir yerde oturup yemek yemiştim. Heh. Ya ben hala o tattayım. Bak damağımdan hala gitmedi o tat. Öyle söyleyeyim. Ben Adana diyorum, geçiyorum ya.
Oğlum keşke başka bir şey çıkaydı anasını. Zaten Türkler Adana kebapla mimlenmişiz.
Çok zor değil mi?
Şimdi ben objektif olayım. İkisini aşırı severim. Lahmacunun cidden yapıldığı yer önemli ama lahmacun hocam ilk o fırından çıktığında yediğin an var ya, hani böyle kargo şey kurye getirdiği zaman lahmacun sarmıyor.
Ama o da çok güzel gerçekten ya.
Hamurlaşıyor çünkü poşetin içinde.
Evet evet öyle kötü öyle kötü.
Ama o çıtır hocam.
Ama çıktığı gibi alıp yiyeceksin sıcak sıcak.
Şimdi Adana'ya da varım. Bak Adana'ya da varım.
Ama lahma, ben lahmacun da okuyayım bu. Lahmacun üstü Adana.
Hocam lahmacunun içine Adana koyup yesek olmuyor mu?
Evet evet olur olur.
Olur lan aslında. Ya Adana gerçi şeyle yeniyor gene, hani dürüm gibi
Şimdi
Ya
sarıyorsun orada yiyorsun.
Adana'da
lahmacun dersen ben lahmacun okuyayım bu arada.
hocam siz Adana'yı şimdi hani dürüm olarak getiriyor adam, bir de porsiyon getiriyor. Mesela ben Adana'yı direkt etini yemeyi daha çok seviyorum lavaşa koymadan.
Porsiyon olarak da güzel oluyor. Ben de ben de.
Tadını alıyorum o yağın damaktaki.
Evet orası öyle de çabuk bitiyor öyle. O yüzden <laughs> şeye sarıyor öyle.
Ulan ne yapacağız ya?
Ulan lahmacun diyelim bari ya.
Hocam
Çıtır çıtır güzel oluyor.
Abi yok Adana diyelim ya, Adana'yı şey yapmayın ya.
şimdi lezzete bakalım, Adana gibi ya.
Ama lahmacun o çıtırtısı böyle ısırdığın zaman verdiği haz.
Çok lezzetli hocam Adana. Ya sen sunuma bakıyorsun Emir.
Dur dur acıktım dur.
Sen sunuma bakıyorsun.
Ha, hayır sunum değil o da lezzet ki bence çıtırtı da bir lezzet.
Evet hocam lahmacun da cidden çok lezzetli ya.
Ya Adana acısını düşünün şu Adana'nın ya.
Böyle lahmacun içine limon sıkacaksın yanında açık.
Bir de bu Adana'nın kokusu vardır kendine has.
Bir de şu Adana'yı hocam direkt köfteyi ağzına attığını, o damaktaki o yağın böyle damladığını düşün.
Bir de şöyle bir şey var Adana'da yanında biber de o biber de çok domatesli falan.
Evet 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 evet. Dur dur. Domates falan oluyor. Çeşitlendir çeşitlendir insan yani.
Fatih abi ağlayacağım galiba seç bir tanesini.
Neyse Halik ne diyorsun?
Hocam Adana diyorum ben son.
Sen?
Lahmacun diyorum.
Eyvah <laughs> bana kaldı.
<laughs> Ya gene sana kaldı ya.
<laughs>
Arkadaşlar o zaman bugünkü <laughs> valla objektif olayım. Lahmacundan ee,
Hadi.
Fatih abi çabuk ol hadi. on, dokuz, sekiz, yedi,
Adanalılar sövecek sana hocam.
yedi.
altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Ya ne gerdiniz ya. Ya Adana Adana.
Dırırıt. <laughs> Adana.
Heh.
Adana abi yemek olarak arkadaşlar.
Adana kazandı.
Bu ne şimdi, puan olunca ne oluyor?
Adana kazandı.
Level atlayacağız hocam. <laughs> Bir, bir sonraki bölüme.
Şimdi ne oldu kanka burada? Ka- yüzdelik falan yok mu, kim ne çıktı?
Adana. Bu arada Adana kazandıysa bir Adana'yı alkışlayalım.
Adana.
Adana'yı bir alkışlayalım.
Bravo.
Arkadaşlar vallahi güzeldi yani, birbirinden güzel
Adana kazandı be.
Bak çarpıya bas.
yemeklerimiz var ya.
Burada sanırım en çok seçilen gözüküyor. Bunu kapat. Geri gel buradan da. Aşağı in bakalım gözüküyor mu?
Evet gözüküyor.
Ha, gözüküyor bak. En çok İskender kazanmış.
Nasıl?
He.
Ha, ikinci lahmacun, üçüncü pirzola, dördüncü
Sona mı sona kalmış.
E Adana nerede?
sarma. Adana dokuzuncu olmuş.
Oğlum bir mal biz miyiz?
Ulan ulan var ya ne biçim insanlar bunlar.
İskender birinciymiş.
Pirzola. Oğlum İskender nasıl birinci oluyor?
Pirzola bize gözükmedi çünkü biz kısa yaptık.
Hayır hocam bir saniye ben buna şey... Lan Pirzola üçüncü olup İskender nasıl birinci oluyor?
Pirzola bize gözükmedi. Üçüncü bize şeydi, kısaydı ya bizimki.
Abi millet millet bu pahalılıkta yiyemiyor. Ne yapsın abi millet? Biz ne yapalım abi? Hangisini yiyebileceğiz?
Aşağıya bakalım. Sarma var. Hamburger, pizza.
En altta ne var abi? E, tak tantuni.
Yok en alt, en alt değil, en alt değil.
Tantuni.
Aşağı in, aşağı in. Bak altıncı sayfa.
Ha iki iki üç diye gidiyor.
altıncı sayfa aç bakalım en sonuncu neymiş?
Dur bakayım. Lahmacun neden ikinci lan bilmem ne fakirlere.
<laughs> Vallahi haklı ya, burada bile fakiriz anasını.
Beyti. <laughs> Hocam. Hocam valla İskender'in birinci olmasına şaşırdım. Lahmacun iki tamam. Eyvallah ama yani bilmiyorum. Neyse kardeşlerim.
O sarma dönü sırayı almış.
Güzel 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 bir video oldu. Bundan sonraki video istiyorsanız kardeşlerim mutlaka beğenilerinizi bekliyoruz. Ama ikinci kanal Fatih Üstün kanalına abone olmayı unutmayın. Çünkü Fatih Mutfakta diye bir... Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar.